Platformu.
Mersin'de valilikte memur olarak çalışan evli ve bir çocuk babası Halil Öz, yıllardır yardıma muhtaç insanlara yardım eli uzatıyor. Hayırseverlerin desteğiyle temin ettiği akülü araçları engellilere ulaştıran Halil Öz, bu kez de Aydıncık'ın Duruhan Mahallesi'nde yaşayan Meltem Yazlık'ın yüzünü güldürdü. Mersin Valiliği Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nde çalışan Halil Öz, hayırseverlerin desteğiyle yürüme engellilerin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Öz bu defada Mersin'e 250 kilometre uzaklıktaki Aydıncık'ın Duran Mahallesi'nde doğuştan yürüyemeyen 26 yaşındaki Gülay Meltem Yazlık'ın yüzünü güldürdü. Halil Öz, yol arkadaşı Murat Sarıkaya ile Mersin'e 250 kilometre uzaklıktaki Aydıncık'ın Duruhan Mahallesi'nde yaşayan Yazlık ailesine misafir oldu. Öz, arkadaşıyla birlikte birkaç defa akülü araba için mesaj atan aileye sürpriz yaptı. Mehmet Ali ve Güler Yazlık çiftinin 3 çocuklarından biri olan 26 yaşındaki doğuştan yürüyemeyen Gülay Meltem'i kucağına alan Öz, akülü aracın olduğu otomobile götürdü. Akülü aracı gören Gülay Meltem ve ailesi heyecandan ne yapacaklarını şaşırdı.
Son model en güzel arabayı sana getirdik biz.
Teşekkürler. İyi, sağ olun.
Gel annesi.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Gel. Baba sen de gel. Araba burada.
Allah razı olsun, sağ olun.
Teşekkürler.
Yani çocuk mutlu oldu.
Mehmet Şancı abimize, Murat abimize arkadaşlarına, Murat Kumral'a,
Hepsine teşekkürler.
Teşekkürler.
Vergi abimize hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Biz de kızımızı mutlu etmek için bugün buraya kadar geldik.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Herkese selamlar.
Bu aracı kendilerine sürekli destek olan Vergi Kurt adına hediye ettiklerini aktaran Öz, akülü araba alımında katkı sağlayan Murat Kumral, Metin Kurt, Mehmet Reşit Şancı, Gökhan Iğdır ve Halime Ongun Gezer'le her zaman destek olan Murat Sarıkaya'ya teşekkür etti.